Puslu hava. 2023'ü bitirirken Pençe-Kilit Operasyon Bölgesi'nde 12 askerimizi şehit verdik. Terör örgütü PKK görüş mesafesinin 5 metreye kadar indiği bir atmosferde saldırdı. Daha önce buna benzer hiçbir hamlesi yoktu oysa. Mehmetçik bu şekilde pek çok operasyona imza atsa da PKK bu mevsimde görünmezdi. Geliyorlardı. Zamanlama açısından da ayrı okuma gerektiren saldırıydı. Açalım. ABD Genelkurmay Başkanı Mark Milley, geçtiğimiz Mart ayının başında Suriye'nin kuzeyinde görüldü. Ankara'nın haberi yoktu. Ancak Milley, Suriye'de fotoğraf veriyordu. Bunun üzerine izahat vermek için ABD'nin Ankara Büyükelçisi Jeff Flake, Dışişleri Bakanlığı'na çağrılıyordu. Haliyle kendi askerlerimizle görüşüldü açıklaması yapılıyordu. Doğaldı. Aksi düşünülemezdi. Ankara şaşırmıştı. Bu Suriye'nin kuzeyine yapılan en kritik ziyaretti. DAEŞ önemli bir mazeret teşkil etmekteydi. DAEŞ üzerinden ittifaklarda, operasyonlarda maruz gösterilmeye çalışılıyordu. Durum bu çizgiye oturtulunca YPG ile yan yana gelmek zor olmuyordu. Mali'nin ziyaretinden 10 gün sonra Duhok yakınlarında helikopter düşüyordu. Düşen helikopter sayısı olarak derinlerde iki rakamı telaffuz edilmekteydi. İstihbarat kaynaklarına yakın kanallara bakıldığında ise 2 yıldır Suriye'den Süleymaniye'ye kontrollü, kayıt dışı transfer yapıldığı ileri sürülmekteydi. Yani Irak'la Suriye arasında bir aracı üzerinden YPG-SDG verilen helikopterler mekik dokumaktaydı. Helikopterlerin düşüş nedeni sır olarak kalıyordu. Olayın Mehmetçiğin her dakikasını gözetlediği bölgede yaşandığı da bilinmekteydi. PKK'ya yakın kaynaklar Çemanke köyü civarında meydana gelen Eurocopter AS-350 helikopter kazasında 9 kişinin öldüğünü açıkladı. İsimleri ise bildirilmedi. Bu uçuşlar devamlı gerçekleşiyor ancak Türkiye'ye herhangi bir bilgi verilmiyordu. Düşen helikopterlerde de kimlerin olduğu bilinmiyordu. ABD ile SDG biliyordu. Olayda ilginç olansa helikopterlerin çok alçaktan uçup inip kalkarak yoluna devam ettiği şeklindeydi. Yani bir PKK için, YPG için hava koridoru açılıyor, o hatta iki helikopter bir şekilde düşüyordu. Devam. Aradan haftalar geçti. Haziran'a gelindi. Bu kez Suriye'nin kuzeydoğusunda bir başka helikopter kazası yaşandı. 22 ABD askerinin yaralandığı açıklandı. Bu kez çakılan ABD'nin çok güvendiği ve kullandığı MH-47 Chinook'tu. Bu kaza haliyle CENTCOM'u sarstı. Resmi açıklamalarda herhangi bir düşman ateşi söz konusu değil ifadeleri yer aldı. Ancak olayla ilgili derin soruşturmanın sürdüğü de ortadaydı. Kazadan yaralı olarak kurtulan 15 asker Almanya'daki Landstuhl Bölge Tıp Merkezi'ne gönderiliyordu. Biri de durumu çok daha kritik olduğu için ABD'ye yollanıyordu. ABD DAEŞ'ı bahane ederek bölgede kalıyordu, gitmiyordu. Bölgeden çekileceğini söyleyen Trump bile aynı çizgiye mahkum oluyordu. Bölgedeki ABD askerlerinin kullandığı petrol oradaki kuyulardan elde ediliyordu.
Daha 2020'de ABD şirketi Delta Crescent Enerji, Suriye hükümetinin onayı olmadan SDG'nin imzasıyla bölgede petrol imtiyazı elde ediyordu. Düşünün, yani ABD bölgede 1990'dan bu yana Kürtler üzerinden bir kurguyu hayata geçirmek istiyordu. Sırda değildi bu. PKK, SDG, YPG, hava koridoru, silah yardımı, CENTCOM ziyaretleri, Mali'nin gelmesi gibi pek çok konu aslında birbirini tamamlayan unsurlardı. Bir filmin kareleriydi hepsi. Aşağıdaki adamları da hem Trump hem de Mike Pence tarafından telefonla aranan, Beyaz Saray'a davet edilen Mazlum Kobani'ydi. Trump'ın Başkan Erdoğan'a yazdığı mektupta görüş dediği isim yani. Trump Kobani'ye Türkiye ile SDG-YPG arasında sorunları çözeceğim diye de söz veriyordu. Kobani düzenli olarak yılda bir kez aynı merkeze konuşuyordu. Hemen hemen hepsinde ABD-Rusya ittifakının kendilerine olan yardımlarından söz etmekteydi. Kobani'ye göre Rusya ve ABD olmasa Türkiye kara harekatıyla bölgeden silindir gibi geçecekti. ABD helikopterleriyle dolaşan ve ABD üssünün yanında ya da içinde yaşayan Kobani'nin helikopter kazalarından son anda kurtulduğu ileri sürülmekteydi. Belki Ekim'in başında ABD F-16'larını vurduğu Türk SİHA'sının hedefi Kobani'ydi. Bilinmez. Bilinen bölgedeki tansiyonun düşmediği ve düşmeyeceğiydi. Devamlı olarak konuşan Kobani, ABD'nin asla ve katta Türkiye'ye F-16 vermemesi gerektiğini de söylüyordu. Dün de, bugün de zaten Suriye ve Irak'ın kuzeyinde kullanılacağı için Pentagon zorluk çıkartıyordu, vermiyordu. Biden da bunu aşamıyordu, aşamazdı. Medyaya pek yansımasa da sınırlarımızın hemen aşağısında büyük mücadele verilmekteydi. 12 şehidimiz de böyle geliyordu. Helikopterler havada kalamıyor, hava koridoru imha ediliyor, sürpriz hamleler geliyor, İsrail'e Gazze tepkisi çığ gibi büyüyor ve hiç olmayan oluyor, PKK karda kışta geliyordu. Bu iklimde MİT, Mossad'a yönelik büyük operasyon başlatıyor, onlarca kişiyi alıyordu. Yeni yılın ilk günü on binlerce insan Galata Köprüsü'nde İsrail'e tepki gösteriyordu. 2023'ün getirdikleriyle 2024'e uzanıyorduk. Türkiye güney sınırlarında büyük mücadele örneği veriyordu. Bu 2024'te de artarak devam edecekti. Bu yıl bölge hiç olmadığı kadar hareketli olacaktı. Havada, karada.